iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında iki bin yirmi altı öğrencimiz Karabük merkez ve köylerinden taşıma kapsamında ücretsiz olarak taşınmaktadır. Aynı zamanda bu iki bin yirmi altı öğrencimiz taşıma merkezi okullarımızda sulu yemek yardımından da faydalanmaktadır. Bu kapsamda Sosyal Yardımlaşma ve Danışma ve Dayanışma Vakfı'ndan, e, destek alan öğrencilerimiz de, e, bu kapsamda bu yemekten faydalanmaktadırlar. Yine özel eğitim öğrencilerimiz var. iki yüz seksen iki tane özel eğitim öğrencimiz de bu taşımalı yemeğimizden, e, faydalanıyorlar. Yine ilimiz genelinde on üç ortaöğretim pansiyonu, bir de İmam Hatip Okulu pansiyonumuz var. Yaklaşık yedi yüz seksen bir öğrencimiz de bu kapsamda sabah, öğle, akşam dört kap sulu yemekten faydalanıyorlar. Aynı zamanda pansiyonlarda kalan öğrencilerimiz de ara öğün olarak öğrencilerimize gerekli desteği veriyoruz. İlimiz genelinde taşımalı eğitim kapsamında iki bin dokuz yüz doksan yedi öğrenci, e, yemek yardımından faydalanmakta. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında da inşallah üç bin beş yüz civarında öğrencimiz bu kapsamda eğitim yardımı ve yemek yardımından faydalanacaklardır.